Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sizlere 4. Sınıf Fen Bilgisi dersinde ne yapacağız? Aydınlatma üzerine konuşacağız. Aydınlatma biliyorsunuz günümüzden bugüne kadar çeşitli nesnelerle gerçekleştirildi. İlk önce hiçbir şey icat edilmediğini güneş ile ne yaptık? Aydınlandık. Daha sonra ateş icat edildi. Ateşle bunu kandil takip etti. Mum, meşale bunlarla da aydınlandık. Daha sonra gaz lambası icat edildi ve belki de dedelerinizin evinde hala görüyorsunuzdur o gaz lambaları. Bence çok güzel aletler. Belki şu anda bazılarınızın evinde vitrinlerde süs olarak da kullanılıyordur. Güzel eskileri hatırlatması. Daha sonra ampul icat edildi. Evimizin evlerinde var. Daha sonra floresan lamba. O da tabii ki şu anda kullanılıyor çok fazla. Ama hem enerji tasarrufu açısından hem de kullanış açısından çok daha kullanışlı olan LED ampullerde bulunduktan sonra artık LED ampullerde evlerimizde ne yapılıyor? Kullanılıyor. Aydınlatma çok çok önemli bir şey. Çünkü bizim çalışmamızda gece ve gündüz gece çalışmalarında veyahut da evlerimizde bu aydınlatmanın olması çok çok önemli. Tabii ki bunu nasıl kullanmamız gerektiği de şimdi dersimizde bundan bahsedeceğiz. Yani tasarruf etmek, israf etmemek, aydınlatmayı uygun ve sağlıklı bir şekilde kullanmak çok önemli. Ama isterseniz ilk önce aydınlatmanın tanımına bakalım. Aydınlatma bir nesnenin ya da çevrenin yeterince ya da gerektiği kadar görülmesi için yapılan çalışma demektir. Bakın ne diyor? Biraz önce de bahsettik ya. Bir nesnenin ya da çevrenin yeterince ya da gerektiği kadar görülmesi için yapılan çalışmaya biz ne diyoruz? Aydınlatma diyoruz. Aydınlatma bu. Peki bakalım. Işık neymiş? Işık çevremizdeki nesneleri görüp algılamamızın yanında ruhumuz ve bedenimiz için de önemlidir. Bakın dedik ya biraz önce. Evimizde otururken, işte geceleyin dışarıda dolaşırken ışığın ve aydınlığın ruhumuza ve bedenimiz için de çok çok önemli olduğunu altını çiziyor burada. Uygun ve doğru aydınlatma bu yüzden önem taşır. Aydınlatma her ortama ve her alana uygun yapılmalıdır. Şimdi gelin isterseniz bir resme bakalım. Burada görüyorsunuz evde ders çalışan bir arkadaşımız var. Sokak lambaları var. Havuzun etrafında ışıklandırmalar var. Evin içinde ışıklandırmalar var. Yine evin lambaları var. Burada bazı lambalar üzerine siz de fikir yürütebilirsiniz. Mesela sokağın üzerindeki bu havuzun üzerindeki bu ışıklandırmalar acaba sizce görsellikten başka bir işe yarayabiliyor mu? Veyahut da gerekli mi? Faydalı mı? Bunlar ne yapmak lazım? Düşünmek lazım değil mi? Acaba faydalı mı? Yoksa faydadan çok zararı mı var? Değil mi? Bunlar çok önemli. Bir de aydınlatmanın yönü, doğrultusu bunlar da çok önemli. Geçelim. Şimdi bakalım. Evet. Yolların aydınlatılması da güvenlik açısından önemlidir. Amaç burada ne? Yol üzerindeki nesneleri görmek. Peki yoldaki ışıkların yönü nasıl olmalı sizce? Bir düşünün bakalım yoldaki ışıkların. Sokakta, caddede veya araçta gidiyorsunuz. Buradaki ışıkların yönü nasıl olmalı? Gökyüzüne mi bakmalı, sağa mı, sola mı, yoksa yola doğru mu bakmalı? Tabii ki sokak aydınlatmaları, yol aydınlatmaları nasıl olmalı siz de düşünüyorsunuz şu anda. Evet, sokak aydınlatmasında yanlış bakın. Eğer önün üstünde bir engel olması lazım. Şöyle ve nereye doğru? Yola doğru bakması lazım ki ne yapsın? Yolu aydınlatsın. Yolu aydınlattığı zaman ne olacak bizim işimize yarar. Ve bakalım yukarıda zaten bunu belirtmiş. Aydınlatma araçları gökyüzüne doğru değil, yola doğru olmalıdır. Yolun ve çevresindekilerin rahat gözükmesi için ne olmalı? Yola doğru bakmalı. Eğer yola doğru bakmazsa ne yaparız? Biz bir zarar görürüz. Nasıl zarar görürüz? Hem enerji yönünden zarara hem de aydınlatma yönünden bir zarar olur. Çünkü yukarı doğru bakın istediğimiz gibi aydınlatılmaz. Bakın burada doğru bir şekilde aydınlatılmış. Yol tamamen aydınlık bir şekilde ve görüyorsunuz lambaların üstünde de ne var? Gökyüzüne doğru yayılmasını engelleyici bir durum söz konusu. Evet, bakın devam edelim. Umarım sizin oturduğunuz yerdeki aydınlatmalar da bu şekildedir diye düşünüyorum. Evet. Uygun aydınlatmada ışık kaynağının parlaklığı, çeşidi, ışık kaynakları miktarı da önemlidir. Uygun aydınlatmada ışık kaynağının parlaklığı, çeşidi, ışık kaynaklarının miktarı da önemlidir. Peki neden önemli? Neden önemli biliyor musunuz? Göz sağlığımız için ışık önemli. Fakat dikkat etmemiz gereken kurallar da var. Çok ve az aydınlatma gözümüz için zararlı. Çok fazla, çoku da zararlı, azı da zararlı. Mesela güneşe doğrudan bakmak da çok zararlı. Çalıştığımız ortamda ışık hangi yönden gelmeli? Bir düşünün bakalım. Sınıflarda mutlaka konuşmuşsunuzdur. Sınıfınızı bir hayal edin. Veyahut da çalışma odanızı bir hayal edin. Acaba nereden gelmeli? Nereden gelmeli? Evet, bildiğiniz gibi geliyor bana. Evet, bildiğiniz gibi geliyor. Nereden gelmeli ışık? Soldan. Hepinize aferin. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Soldan geldiğini bildiniz çünkü soldan geliyor. Evet. Aydınlatma demiştim. Tasarruf yapmalıyız değil mi? Aydınlatma tasarrufu ile neler kazanılabilir, neler olabilir, bunu ne yapmak lazım? Düşünmek lazım. Aydınlatma araçlarını tasarruflu ve dikkatli kullanmalıyız ki aile ve ülke ekonomisine katkımız olsun. Eğer tasarruflu bir şekilde kullanmazsak hem ailemizin elektrik faturalarını öderkenki yükleri çok fazla olacaktır, hem de ülke bir enerji kaybına uğrayacaktır ki bunu hiçbirimiz istemeyiz. Hem devletimiz hem kendimiz bu konuda sıkıntı yaşarız. O yüzden çok çok dikkatli olmak gerekiyor kullanırken, özellikle okulumuzda, evimizde, yaşadığımız ortamlarda eğer kullanılmayan bir odanın veya sınıfın veya bir bölümün ışığı yanıyorsa lütfen onu kapatmayı unutmayınız. Kapatmazsanız boş yanacaktır ve enerji ve para israfı olacaktır. Bu da hiç hoş olmayacak bir durum. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki aydınlatmayı biz nerelerde kullanıyoruz? Fabrikalarda üretim için, dersin başında söylemiştim. Hastanelerde çok önemli. Okullarda ve alışveriş merkezlerinde, evlerin, sokakların ve yolların aydınlatılmasında, otomobil, uçak, gemi gibi araçların gece kullanımı, mesela uçaklar kalkarken ki veya da gemilerin yol alırken veya otomobiller yol alırken ne yapıyorlar? Mutlaka ışıklarını <clears throat> kullanıyorlar. Denizaltı araçlarda, maden çıkarmada belki de görmüşsünüzdür mutlaka. Maden çıkarmada ne oluyor? Böyle şapkalar oluyor madencilerin, değil mi? Ve o şapkayla, şapkanın üstünde de bir aparat ve o aparat içinde de lamba oluyor. Lamba aydınlatıyor ve onların maden çıkarmasına bir nevi ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Stadyum ve parkların aydınlatılmasında, stadyuma belki maça gidenleriniz olmuştur. Maçlarda gece oynandığı zaman, akşamlar oynandığı zaman ne yapıyor? Statlar büyük ışıklandırma, aydınlatma araçlarıyla aydınlatılıyor. Parklar da yine o şekilde. O yüzden aydınlatma hayatımızın vazgeçilmez noktalarından birisi. Tasarruflu ve düzgün bir şekilde kullanmaya dikkat edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur diye düşünüyorum bu dersimiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum.